Geziniyo'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta benim gibi bisikletine düşkün olanlar için bisiklet güvenlik ekipmanları arasında bulunan bisiklet alarmını inceliyoruz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi bu hafta seleye takılan şu görmüş olduğunuz sensörlü yüz yirmi desibel ses gücüne sahip bisiklet alarmını inceliyorum. Bu ürünün muadillerini AliExpress'te de bulabiliyorsunuz ve fiyatları da inanılmaz ucuz. Neden peki ben böyle bir şeyi tercih ettim arkadaşlar? Çünkü bisikletime ciddi paralar harcıyorum ve bisikletimi Çin malı ucuz üç beş liralık bir şeyle korumak istemiyorum. Ve Çin'den gelen şeylerin e, bilmiyorum benim birçok başıma geldi, birçoğunuzun da başına gelmiştir. üç kullanımdan dört kullanımdan sonra birçok malzeme çöp olarak atılıyor. Dolayısıyla ne oluyor? Ucuz etin yahnisi yavan olarak geliyor. Bu yüzden bu sefer bir yerli üretici tercih ederek Delta Bisiklet'ten altmış bir T L'ye aşağıya da linkini atıyorum. Bu sele alarmını satın aldım. Ürün Alman M-Wave markasının. Üzerinde C E belgesi var. Ürün yüz yirmi desibel ses gücüne sahip ve hareket sensörüyle aktive ediliyor. Benim üründe en çok dikkatimi çeken özellik diğer muadili Çin ürünlerinin aksine bu üründe sökmeyi zorlaştırıcı tork vidaları kullanılmış olması. Bunun haricinde ürünün üzerinde üç adet tuş bulunuyor. Bu tuşların çeşitli fonksiyonları var. Ee, örneğin üç numaralı tuştan belli sürelerde bastığınızda ürünün hassasiyet ayarını yapabiliyorsunuz. iki numarayla ürünü aktive edip durdurabiliyorsunuz. Yani alarmınızı aktive edip durdurabiliyorsunuz. bir numarayla da alarmı aktive edip durdurmak için kullandığınız dört haneli kodu değiştirmenize yarıyor. Bunun haricinde neye değinmek gerekiyor? Ürünün gördüğünüz gibi şu şekilde altında bir sireni var ve ürün şu kapağın altındaki dokuz voltluk kare pil ile çalışıyor. Ürün açıklamalarını verdikten sonra sıra geldi en güzel, en zevkli kısmına. Şimdi ürünü test edeceğiz arkadaşlar. Evet, dediğim gibi işin zevkli kısmına geldik. Ürünümüzü test ediyoruz. Bakalım M-Wave alarm nasıl bir ses çıkarıyor, nasıl bir hassasiyete sahip. Ben şu anda bire orta seviyeye ayarladım sensörünü. Ürünü aktive etmek için, alarmı aktive etmek için iki numaralı tuşa iki saniye boyunca basmamız ve arkadan bu duyduğunuz bip sesini duymamız söyleniyor. Ve bundan sonra beş saniye bekledikten sonra ürünün yani alarmımızın aktive edildiğini söylüyor. Bir beş saniye beklediğimizde herhalde şu anda konuşurken zaten bir beş saniyeyi doldurmuşumdur diye düşünüyorum. En ufak bir harekette ürün ötmesi lazım ve alarm öttükten sonra, devreye girdikten sonra üzerindeki fabrika verisi olan bir iki üç bir şeklinde kodu girerek alarmı tekrar devre dışı bırakacağız. Ben şimdi bisikletime Şöyle vuruyorum demeden dokunmamla zaten ötmeye başladı. Evet, ürün gerçekten işe yarayan bir ürün. Dediğim gibi ürün gerçekten ciyak ciyak bağıran, ortalığı velveleye veren bir alarm sesine, yüz yirmi desibellik bir sese sahip arkadaşlar. Ben bu ürünü özellikle niçin aldım? Mesela arkadaşlarımla buluştuğumda herhangi bir kafede otururken bazen bağlaması zor geliyor. Bisiklet biraz uzağımda olabiliyor. Göremediğim bir noktada oluyor. Böyle durumlarda tabii ki ben de bisikletimin çalınmasını istemediğim için böyle bir ürün aldım. İşe yarayıp yaramadığını ileriki <laughs> günlerde herhangi bir hırsızlık vakasıyla karşılaşmazsam göreceğiz. İnşallah da karşılaşmam, karşılaşırsam olacaktı bu arada, özür dilerim. Bu haftalık da benden bu kadar. Önümüzdeki haftaya kadar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Videolarımı paylaşmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hepiniz sağlıcakla kalın arkadaşlar.